Arkadaşlar, programlamada önemli bir yere sahip olan dizilerle devam etmek istiyorum. Hemen yeni bir proje oluşturacağım. Solution üzerinde Add New Project konsol uygulaması olacak ve ismini Arrays olarak veriyorum. Solution Explorer'dan projemizi Arrays'tan başlatacak. Seçimi de Set as Startup Project diyerek başlatalım. Şimdi şöyle düşünün. Niye biz arrays'leri kullanıyoruz? Şöyle ki bir öğretmeni düşünün ve bu öğretmenin öğrencileri olsun. Örneğin on tane öğrencisi olsun. Böyle bir durumda string layer tipini henüz hiç kullanmadık. Ama yavaş yavaş onu da kullanabiliriz. String ile metinsel veri tiplerini kullanırız. Kendisi referans tiptir. Burada da onu görmüş olalım. String diyelim student bir. Mesela bu öğretmenin e, Serkan isminde bir öğrencisi olsun. Başka bir öğrencisi var. Student iki. Onun adı da Derin olsun. Başka bir öğrencisini tutsun. Student üç eşittir. Mesela Salih. üç tane öğrenci tanımladık ve on tane öğrencisi olduğunu söyledik. Şimdi biz buradan yürüyelim. Bu da üçüncü öğrenci için bile olsa, mesela ben burada öğretmenin bütün öğrencilerini bir listeye görmek istiyorsa ne yapması lazım? Elinde bir liste varsa önce student biri yaz, sonra student ikiyi yaz, sonra student üçü yaz. Bunlara dikkat edin. Hepsi ayrı ayrı değişkenli olduğu için bunların yönetimi zor. İşte array'larla aynı tipteki değerleri, değişkenleri tek bir noktada yönetip tek bir değişkenle yönetme şeklinde ve ona hızlıca ulaşma, onu bir döngüyle gezme ihtiyacında biz array'lardan, dizilerden yararlanıyoruz. Peki array nasıl tanımlanır? Bu çerçevede şuraya geldiğim zaman array'ı tanımlamak için şöyle bir köşeli parantez açarız. Bu bir string array şeklinde. Zaten çoğul olacağı için student diyelim. Şimdi ilk array tanımımız en basit itibariyle şu şekilde olur. Kaç elemanlı? Örneğin üç elemanlı bir array. Burada şunu şu şekilde yazabiliriz. Öğrenciler array'ının sıfırıncı elemanı eşittir Serkan. Öğrenciler array'ının birinci elemanı eşittir Derin.
Öğrenciler array'ının ikinci elemanı, yani sıfır, bir, ikiden sadece üçüncü elemanı eşittir Salih şeklinde yazabilir. Şimdi diyeceksiniz ki ya burada da sonuçta değerleri atadın. Fakat buradaki güzellik, henüz burayı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Full içi konuşacağız bunu. Örneğin ben bütün öğrenciye gezip, bu sırf size fikir versin diye yazıyorum bunu. Full içi falan konuşacağız sonra. Örneğin student diyerek mesela bütün öğrenciye gezebilirim. Şöyle. Ne oldu burada bakın. Bir array'ım var. Array'ı ben şöyle bir for each'le, for each döngüş demek, bir array'ı gezmek için kullanılır. Gezerken her bir elemana takma isim veriyoruz. Yani ilk elemanı gezer, buna karşılık gelir. İkinci eleman buna karşılık gelir. Üçüncü eleman buna, yani student için döngü dönerken bakın. Ben bunu yaptığım zaman ekrana yazacak. Tabi ekrana hemen yazıp kapatacak. Gördüğünüz muhtemelen yazdı ama console read line diyelim. Bununla çalıştırdığımda uygulama duracak artık. Bakın, ekrana rahatlıkla yazdırabildim. Ben burada şimdi, yani array'ları kullanma amacımız bu. Bu for each'i daha sonra yine konuşacağız. Biz ben sadece size array'ları kullanıyoruz. İşte bundan dolayı kullanıyoruz. Gösterilmek için arkadaşlar, ben bunu böyle tanımladığım gibi şöyle bir array tanımı daha yapabilirim. Students iki diyelim. Başka bir öğretmenin öğrencileri şeklinde. Bunu böyle yapmak yerine hiç uğraşmayıp şöyle eşittir deyip mesela direkt olarak şuraya Serkan, Derin, Salih şeklinde de değerler vermem mümkündür. Yani ben Students ikiyi gezdiğim zaman gezmek istediğimde yani aynı sonuçta karşılaşırım. Yine bunu ben böyle yazdım ama şöyle de yazabilirdim. Şöyle hiç new demeden, yani o başındaki az önce yazdığım new'i kaldırıp direkt böyle de yazabilirdim. Yine hiçbir değişiklik olmayacaktır. Array'ları bu şekilde de tanımlayabiliyoruz. Yine burada bunu böyle yaptım ya. Şurada şöyle de yazıp şu değerleri direkt olarak içine geçebilirdim.
Hiç bunları yazmama gerek kalmazdı. Genel olarak array'ları tanımlamak için biz bu yöntemlerden istediklerimizi kullanıyoruz. Burada şöyle en son Richard Furman da uyarıyor. Yani bunu böyle böyle de yazabilirsin diye beni uyandırıyor. Bu şekilde array'ları rahatlıkla yazabiliyoruz arkadaşlar. Array'larla ilgili kısıtlara gelecek olursak. Array'lar nasıl bir değişkenlik tipiyle çalışıyorsanız tipler ne olması gerekiyor? Yani sen burada buraya dört yazarsan kızacaktır. Çünkü string istiyoruz ama integer verdin bana. O yüzden zaten kodumuz compile bile olmayacak. Yani bir build işlemi gerçekleşmeyecek. Uygulama anında hata verecek. Hiç yayına geçmeden buna da compile time error, yani derleme zamanı hatası, daha kodumuzun derlenmeden anlatmak için kullandığımız ifadedir. Array'ları çoğunlukla gerçek hayat uygulamalarında, örneğin bir veri tabanında yüzlerce kaydınız var. Yüzlerce kaydı çekip oraya atmak için kullanılır. Tabi ilerleyen zamanlarda biz koleksiyonları göreceğiz. Genelde koleksiyonları kullanıyoruz artık. Koleksiyonlar aslında array'ların iyileştirilmiş, aslında array'dır. Yine de kendileri ama array'ların iyileştirilmiş, daha kolay kullanımı amacıyla tasarlanmış yapılardır. Array'larla ilgili bir diğer kısıtımız ise, örneğin ben burada student iki için, bakın bunu yaptığım zaman student şöyle üç dediğimde üç dediğime eşittir. Ahmet dediğimde bakın nasıl bir sonuçla karşılaşacağız görelim. Bakın kırıldı uygulamamız. Neden? Çünkü diyor ki sen array'ın sınırlarını aştın. Yani sen burada bu şekilde tanımladığında bellekte gerçekten de sıfır, bir, iki kutuların oluştuğu bir mimari düşünün. Yani üç burada dördüncü eleman anlamına geliyor. Sıfırla başlıyoruz. Ya ondan dolayı yani buraya üç, dört yazdığınız zaman maalesef sıkıntı. O yüzden buraya üç verdiyseniz veya üçüncü eleman verdiyseniz dördüncü eleman üç yazmak demek dördüncü eleman demek. Dördüncü elemanı veremiyorsanız burada kaç verdiyseniz o şeklinde çalışıyoruz.